La havle ve la kuvvete illa billahirrahmanirrahim.
Muhterem cemaatimiz, en büyük gerçekle karşı karşıyayız. Namazlarına geçmeden önce birazdan cenaze namazlarını kıldıracağımız kardeşlerimize dünya ve ahirete taalluk eden her türlü haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Helal olsun. Allah helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Allahu Ekber.
Uyun hazır olan imama. Hatun kişi niyetine. Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.